Ne haber Laspaşa?
İyi dur. Sizden ne haber ula?
Ne yapalım, dolaşıyoruz işte.
Ne o? Baban mı? Öpeyim emici.
Asker bu oğlum, sizin bölüğe getirdik.
Ne diyorsun sen? Baban yaşındaki adamı askere getirmeye utanmıyor musun?
Ne alakası var oğlum? Biz de emir kuluyuz.
Rahat bırakın la adamcağızı. Emice sen bunlara bakma. Var ciddi evine.
Çavuş musun nesin? Yap kaydımı da gireyim içeri. Zaten sıcaktan kafam şişti.
Emceye bak. İyilik de yaramıyor ha.
Daha bu ne ki, çok sevimli çocuk.
Hadi oradan dersiz. Sen de aptal aptal bakma da götür beni içeri hadi.
Ulan ne terbiyesiz emceymişsin sen be. Cemal Eçimoğlu Trabzon.
Evet.
Ha bu amca yeni geldi komutanım. Sizinle tanıştırayım diye getirdim.
Ne diyorsun Cemal? Türkçe konuş. Amcanı benimle tanıştırmaya mı getirdin?
Yok komutanım, Allah korusun. Bunun amcası olsam kendimi vururum.
Komutanım teslim edeyim de kurtulayım. Ha çok huysuz çıktı bu herif.
Bak şimdi dua et komutanın yanındayız. Yoksa ben senin...
Beyefendi, siz anlatsanıza ne olduğunu.
Güya askerliği on iki gün eksik yapmışım. Tamamlayayım diye buraya gönderdiler.
Ne zaman yaptınız askerliğinizi?
yirmi dört sene önce.
Hay Allah. Geçmiş olsun. Nadir de olsa böyle durumlar oluyor.
Ne yapalım? Bahtsız bedevi çölde... Neyse.
Neyse, gidip işlemlerinizi yapalım bari.
Hı hı.
Cemal, sen Nizamiye'ye geri dön.
Emredersiniz komutanım. Dosyayı bırakayım.
Vallahi nasıl güvenip de bunu çavuş yaptınız anlayamadım komutanım.
Biz gidelim beyefendi.
Ulan ne pis adammış. Allah çocuklarına sabır versin.
Altı üstü on iki gün çabuk geçer.
Vallahi işi gücü bırakıp geldik komutanım. Ben ona yanıyorum. Oğlan da askerde. Dükkana bakacak kimse yok.
Öyle mi? Nerede asker?
Çok başarılı diye Ankara'ya kolordu karargahına almışlar. Asteğmen.
Gel. Ha, hallettin mi Mehmet?
Evet komutanım.
Tamam. Şimdi al arkadaşını. Ee, beyefendiyi depodan kıyafetlerini alsın. Sonra da bizim koğuşa yerleştir.
Emredersiniz komutanım. Gidelim amca.
Nerede bu telefon ya? Hay Allah. Ferit!
Emredin komutanım.
Telefonumu ağaçlığın oradaki bankta unuttum galiba. Bir koşu git al gel.
Kademenin oradaki ağacın.
Evet evet.
Emredersiniz.
Uy, görecektiniz herifi uşaklar. Herif babam yaşında. Senden bile büyük arıza.
Oha. Yani herif bayağı yaşlı ya.
Oo, bizim pabuç dama atıldı desene.
He.
Allah'ım ne biçim sıcak abicim ya. Ulan terden sırılsıklam oldum. İnşallah Alev hemşireye kötü kokmamışım. Neyse.
Lan terin kokmasa terliklerin kokuyor.
Halt etmişsin sen şaşkın. Günde üç defa senin parfümünden sıkıyorum terliklerime. Ne haber?
Benim parfüm mü? Lan kardeşim, hey! Ne diyor bu ya? Niye dolabımı karıştırtır diyorsun?
Abi beni karıştırmayın. Kendi aranızda halledin.
Ya tartışmayın be babacanlar. Öde tuvalet, o da tuvalet işte.
Ya bırakın şimdi tuvaleti muvaleti ya. Babam yaşındaki adamı askere almışlar diyorum siz. Ne diyorsunuz?
Ya diyoruz ki almışlar da sana ne? Ha babana benzettiysen o başka.
Siz ne arıyorsunuz oğlum koğuşta? Ahmet Başçavuş'tan fırça yiyeceksiniz.
Uy geldi işte.
Bu mu?
Nerede yatıyorum ben?
Ana! Hakikaten yaşlı lan bu.
Yaşlı senin babandır.
Oo, maşallah maşallah. Hoş geldin amca. Ver yardım edelim.
E, istemez. Yatağımı göster yeter.
Şu girişteki yatak boş amca.
Şöyle cam kenarı bir yer verin bana. e, ayak kokunuzu çekemem ben.
İyi de oralar hep dolu amca.
Ya zaten on iki gün kalıp gideceğim be.
Uy yandık uşaklar.
Allah Allah ya.
Bak burası fena değil.
Müsaade edersen burası benim baba.
Nereden baban oluyorum lan senin? Eh alt katta fena değil. Orası daha iyi. Ayarlayın işte bir şeyler.
Çattık oğlum. on iki günü zindan eder bu herif bize.
<laughs>
Ne bakıyorsunuz? Hiç asker görmediniz mi?
Vallahi çok asker gördük de senin kadar gencini ilk defa görüyoruz amca.
Ne biçim gülmek o öyle? Gerçek misin sen?
Hop dedik.
Dinime laf eden Müslüman olsa bari. Sen kaç yaşındasın?
Otuz.
Hey maşallah. Ne yaptın? Çocuğu okula gönderip öyle mi geldin askere?
Belki de çocuğu ziyarete geldim.
Oo, güzeldi abi.
Abi Arıza abi altı kere firar etmiş.
İyi halt etmiş.
İyi de baba seni de enseleyip getirmişler işte.
Öz! Dilini koparırım senin ha. Adam gibi yaptım ben askerliğimi. Alt tarafı on iki gün eksiğim çıkmış.
Fazlası çıkınca ne oluyor peki?
<laughs> Bizim bölükte de senin gibi biri vardı.
Vallahi mı? Adı neydi?
Hatırlamıyorum. Biz kısaca salak diye çağırırdık.
Kötü bir şey söyledi herhalde. Hissediyorum.
Ya sabır.
Büyüktür. Saygı göstermek lazım.
<laughs> Sen de bayağı büyük görünüyorsun tombalak efendi. Sana da saygı gösterilir mi he?
Oğlum hiçbir şey demeyin. Ne deseniz kapak ediyor. O yüzden oturalım böylece, tamam mı?
Bence uzayalım.
Heh. Evet beyler. Hazırlanın da spora gidelim.
Tabii.
Meşgul bir adamım ben. Daha Alev hemşireyle randevum var.
Şşş. Alev hemşire mi?
Aa. Bakıyorum hemşireyi duyunca dikildin. Şaşkın.
Kim ulan şaşkın? Zibidi seni.
Sana demedim valla. Aa, olur mu amcaya denir mi hiç öyle şey? Hmm, biber sürerler dilime.
Tabii.
Ben o dile biber sürmem, koparırım.
Aa, istirahat ha, iyi iyi. Yayılın bakalım. Tosun, abi bölük komutanı seni çağırıyor.
Ya yine ne yapmışım ya? Ben ne güzel spora çıkacaktım arkadaşlarla.
Abicim bilemeyeceğim. Beyler, Ahmet Başçavuş bu tarafa doğru geliyor. Çıkın içtimaya isterseniz, yoksa fırça yiyeceksiniz.
Hmm.
Artiste bak. Postaya tuzu kuru.
Bir şey mi oldu bey amca?
Yok güzelim. Ne parlak şeysin sen öyle diyorum. Sarışın sarışın.
Ne diyorsun sen be?
Dur, dur Ferit dur. Amca kayışı koparmış.
Sırayı bozmayın beyler. Saçını içeri sok. Palaskını düzelt. Yakanı ilikle. Bozmayın sırayı. Hamza!
Ben buradayım komutanım.
Fark etmez. Ben baştan bağırayım da sen nasıl olsa bir şeyler yaparsın. He?
Hmm.
Rahat. Hazır ol. Dirsek temas aralığı hizaya gel.
Bir de bu çıktı başımıza.
Çabuk çabuk.
Ananın.
Ne?
Ananın.
Bak Kadir amca ayıp oluyor ama ha. Yaşlı başlı adamsın.
Dürtüp durma. Huyluyum ben. Ananın.
Abi şimdi oldu be. Eğlence çıktı bize.
Kartopu. Ne ne ne.
Veda. Idıdın.
İşte alo. Ne ne ne.
Ne önünü be? Önünün ne? Konuşmayın kendi aranızda. Rahat. Hazır ol. Dikkat. Karargah destek
Gerek yok Ahmet Başçavuş.
Rahat! Beni rahatla dinleyin. Bugün göğüs göğüse muharebe öğreneceğiz. Bu son derece önem taşıyan bir konudur. O yüzden kimse şaklabanlık yapmasın. Evet, bir gönüllü istiyorum. Bir gönüllü gelsin.
Ulan bu...
Kim o arkada fısıldaşan? Gönüllü olacaksan çık öne.
Sen ne arıyorsun burada lan?
Asıl sen ne arıyorsun?
Hani Ankara Kolordu karargahındaydın sen? Beni mi kandırıyorsun eşşoğlu eşek?
Ne? Yapma ama. Askerlerin önünde ayıp oluyor. Baba.
Ya.
Uy. Babası mıymış?
Hı.
Baban mı?
Babam mı?
Nasıl oldu böyle bir şey anlamadım komutanım. Hadi ola ki askerliği eksik çıktı. Hiç babayla oğul aynı birliğe verilir mi komutanım?
Herhalde bir yanlışlık olmuştur Kerim.
Komutanım, müsaade ederseniz ben durumu askerlik şubesine bildireyim.
Heh, bildir bildirmesine de bugün cuma. Pazartesiye kadar konuyu halledeceklerini sanmıyorum.
Komutanım, ben babamla aynı yerde askerlik yapamam.
Tamam Kerim, en geç pazartesi hallolur. Hem, hem fena mı? Sen de o arada babanla hasret giderirsin.
Hasret mi? Komutanım, ben babamdan kurtulmak için master'ımı yarım bırakıp askere geldim.
Tamam Kerim, abartma bu kadar. İki gün hafta sonu zaten.
İdare edeceksin artık.
Lan inanılır şey değil be. Yazık lan hastaya. Vallahi ben babamla aynı bölüye düşmek istemezdim, yemin ederim.
Oğlum görecektim var ya. Babası bir kızdı bir kızdı hastaya. İçtimada azarladı zavallıyı ya.
Oğlum hastaya hak vermek lazım ha. Ulan benim böyle kıl kuyruk babam olsa ben de öyle az buçuk bir kıtıp göz olurdum herhalde. <laughs>
Ulan ben sizin...
Abi ne öyle kiti biti?
Anlamazsın sen şaşkın.
Alo. Uyuyan var burada.
Hay Allah'ım ya. ya. Oğlum bu adam nöbete falan da götürülmez ha.
Al benden de o kadar. Ben muhatap bile olmam. Ya daha kapıdan girer girmez nereye etti ba?
Korkma babacan. Aztek'ten bize sıra gelmez. Şimdi onlar böyle birbirini yer. <laughs>
Aslında doğru söylüyorsun ha. Bir taşla iki kuş. Hem bundan kurtulduk hem Aztek'ten. Birbirlerini yiyip dursun bunlar şimdi.
Oğlum benim babam bizim bölüğe askere gelse şenlik olurdu ha. Öyle tatlı adamdır ki. Lan hepimizi gülmekten kırıp geçirirdi ha.
Gelsin o zaman.
Ne oldu la Tosun?
Abi komutanlar konuşurlarken duydum. Aynı aileden iki kişi bir arada yapamıyormuş askerliğini.
Beyler, ne yapıyor bu tosuncuk?
Nöbet tutmaktan kafayı sıyırdı zavallıcık ya.
Aa, iyi ki hatırlattın babacan ha. Ulan nöbet kaçacaktı vallahi.
Aman dikkat et Hamza Levent Üsteğmen nöbetçi bu gece.
Hmm, merak etme ben şey yaparım.
Sen gene de dikkat et.
Abi bu Levent Üsteğmen devi yok mu? Abire başımızda durur.
Pişt, Tosun. Gel bakayım sen buraya. Ne altlar karıştırıyorsun sen?
Söyleyemem. Şu anda çok gizli bir görevdeyim. Çok özel, çok gizli.
Top secret yani.
Ha, ondan. O ne demek?
Sen benim telefonumu bir kır da ben sana gösteriyorum o zaman bak top secret ne demek.
Ha, unutmadan kontörün azalmış yükleyiver.
Nasıl azalmış ya? Daha dün yükledim beş yüz kontör, ver şunu.
Deneme yapmak için anamı aradım. Telefonu sarı kıza verince muhabbet biraz uzadı.
Ulan ben seni ne yapayım şimdi Tosun, ne yapayım?
ya Dikkat!
Tamam beyler tamam. Rahatınıza bakın arkadaşlar. Rahat. Şey... Bana Erkadir'i çağırsanıza.
Er senin babandır.
Biliyorum baba. Biraz gelir misin? Seninle konuşmam lazım.
Hadi oradan yalancı çoban. Ankara Kolordu'da yapıyormuş askerliğini küçük beyimiz. Bak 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 bak.
Ya baba. Gelsene iki dakika. Ayıp oluyor böyle.
Gelemem.
Peki. Annemle konuştum telefonda. Selam söylüyor.
He.
Babana söyle tansiyon ilaçlarını almayı unutmasın dedi.
Anan yanımda yokken tansiyonum çıkmıyor benim, merak etme.
Anladım. Şey, bir ihtiyacın olursa.
Söyle şunlara da ışığı kapatıp yatsınlar. Uykum var benim.
Abim benim. Bakın kim geliyor lan?
Ne oldu lan?
Şunlara bakın oğlum, babası Aslı'yı gezmeye çıkarmış.
İyi barışmışlar bari.
Dikkat!
Oturun oturun. Sizin göstermelik saygınıza ihtiyacım yok benim.
Baba, onlar benim için kalktı.
Şuna bak, adam olmuş. O zaman askerlerinle oyna sen. Takılma peşime.
Tamam oğlum tamam, kızma. Rahat çocuk, rahat. Kebap ısmarlayayım sana.
İstemez. Yürü hadi.
Eyvah ki ne eyvah. Yazık la Aslı'ya ya.
Bana ters ters bakıyor. Kıllandım tabii.
Sonra dedim ki sen kimsin ulan zibidi?
He.
Herif iri yarı ya, ona güveniyor. Dalağını alırım lan senin dedim.
Sen dedin.
Dedim dedim. Sonra girdik birbirimize.
Bu ne ya? Kafam şişti lan.
Adam bana bir tane çaktı. Durur muyum? İki tane de ben ona çaktım.
Adam var ya değil önde gideni. Biraz daha konuşursa hepimizin boynuzları çıkacak.
Adamlar beni tutuyor. Üç kişi beni tutuyor. Yok ya, beğenmeyen dinlemez lan. Sizin keyfinize göre mi konuşacağız?
Yok Kadir amca yok. Tamam sakin ol.
Bak hala amca diyor. Bana bak, çavuş falan dinlemem şimdi seni.
Ne yapıyorsunuz burada? Mıntıka temizliği mi yapıyorsunuz, dedikodu mu?
Sen ne diyorsun be?
Ha. Sen miydin baba?
He. Benim ne olacak?
Bölük komutanı görürse ayıp olur babacığım. Güzel güzel temizliğini yap işte.
Ya zaten on iki günlük askerim, bir de temizlik yaptırıyorsunuz.
Öyle ya da böyle. Askersin sen şu anda. Verilen emirleri uygulayacaksın.
Güleyim bari. Hangi asker seni adam yerine koyup da dinliyor ki ben dinleyeyim?
Müjdemi isterim komutanım.
Ne oldu? Annem de mi geliyor?
Yok ya. Babanızı başka birliğe kaydırdılar. Gözünüz aydın.
İyi.
Ne oluyor ya?
Çantan hazır baba.
Ciple mi gönderecekler beni?
Evet. Biletini aldırdım ben. Seni götüren şoför ilgilenecek.
İyi.
Hadi buyur gel.
Hadi koçlar, eyvallah.
Komutanım. Müsaade ederseniz Kadir abiyle vedalaşalım.
Tamam.
Ben öyle vedalaşmalardan hoşlanmam, onu da bilin ha.
Gidiyorsun diye Kerim Asteğmenimizden başka üzülen de yok zaten.
Belki bize düşmez. Siz baba oğulsunuz.
Ama biz de burada bir aileyiz.
Kerim Asteğmen bizim komutanımız. Ona söylenen her laf bize de koyar.
Tamam, arada laubalilik yapıyoruz. Bazen kızdırıyoruz da.
Benimle de dalga geçiyor bu hayvanlar.
Kerim Asteğmen iyi adamdır. Bizim serseriliklerimize ses etmez. Çünkü kalbimizi kırmak istemez.
Ben de öyle yapıyorum. Yalan mı?
Kırmaz da. Şeker gibi adamdır vallahi.
Kusura bakma ama sen onun yanından bile geçmemişsin.
Üstelik çakı gibi de askerdir. Bize çok şey öğretti.
O yüzden komutanımıza bir daha bizim yanımızda böyle şeyler deme.
Sakın.
Abi dedik, amca dedik. Komutanımızın babasısın diye saygı gösterdik ama...
Uzun lafın kısası, istikamet, nizamiye, uygun adım, marş!